Ve Floransa'dayız.
Of, açışa bak ya.
Daha yeni Floransa'ya adım attık. Hava bugün biraz kötü, o yüzden böyle mont giydim ama size kombinimi göstereceğim çünkü çok beğendim. Meydandayız şu anda. Hafta içi olmasına rağmen, şu an saat daha 11 olmasına rağmen inanılmaz kalabalık. Öyle,
Genelde öğrenci grupları var ama.
evet, göreceğiniz üzere.
Bizi eskiden öyle Sultanahmet'e falan götürürlerdi. Miniatürk'e gidenler like atsın.
<laughs> Şimdi buraları keşfedeceğiz bakalım. Burası da şu meşhur, işte vuruyorsunuz, size şu kenardan şarap veriyor. Şimdi mesela şu ablamız yapıyor. Buradan göstereyim.
Yani Sultanahmet.
Şöyle deri çantaların olduğu bir pasaja geldik. Yani çok gezmek istemiyorum çünkü çok farklı bir model varmış gibi görmedim.
Fatih Terim buraya çalıştı. Şu ne peki?
Oh my god, it's me.
Telefonu. <laughs>
Palazzo Vecchio, yani eski saraymış burası. 1299 yılında inşaatına başlanmış. Mimarı Arnolfo di Cambio. Şu anda da Floransa Belediyesi'ne hizmet veriyormuş. Müze olarak halka açıkmış.
Lan ne kadar bilgilisin ya.
Herhalde. Neden bu kadar çamurlu? Meşhur kahveden aldık şimdi. Şurada görmüş olduğunuz sırayı bekledik ve şuradan aldık. Nasıl?
Çok iyi.
Güzel mi?
Miko.
Dondurma ve içinde kahve var böyle.
Yalnız Miko dediğim kesilebilir mi?
<laughs> Evet, şu anda Floransa'nın en meşhur sandviçisine geldik. Burada focaccia ekmeğinin içerisine, bakın şurada görmüş olduğunuz malzemelerden sandviçin arasına seçiyorsunuz ve Çok güzel bir sandviç yapmış oluyorsunuz ve bayağı meşhur bir yer. Burada da böyle gelen ünlüleri falan koymuşlar. Ama gerçekten çok ciddi bir sıra beklemeniz lazım. Burada içeride kişiselleştirebiliyorsunuz ya da buradan alabiliyorsunuz. Bizim yaptığımız gibi <laughs> işin daha sıra bekleyip şuradaki ekranlardan sipariş ediyorsunuz. Orada şimdi bir sürü şey var mesela, ay şundan koyun bundan koyun deyip kendi sandviçinizi yaratabiliyorsunuz. Ama bizim aldığımız yerde sıranın daha hızlı akması için bunlar kendilerince böyle belli başlı şeyler hazırlamışlar. İşte 5 numaralı sandviç, 6 numaralı sandviç falan.
Ya ben açıkçası onlara kendimden daha çok güvendiğim için daha güzel şeyleri hani kombinlemişler.
<laughs> Biz de bu arada yani gerçekten güzel kombinlemişler ve çok da sıra beklemedik diğer yere göre.
Ben
Şimdi bunları yiyebileceğimiz güzel bir yer arıyoruz. Benim <laughs> Ben vejetaryen söyledim. İçerisinde soğanlı bir şey var, peynir var, kabak, kuru domates, trüf sos. Kocamda roast beef, domates, bir de yeşillik bir şey var, o kadar.
yeşillik.
Peynir yok mu sende?
Yok abi.
Gerçekten güzel.
Hamsiyi koydum tabağa.
Çok tatlılar ya. Beğendim. Sadece bunu alıyorum. Bu çay şeysi. Şuraya çayınızı koyuyorsunuz, bitki çayınızı kapatıyorsunuz ve ondan sonra afiyetle içiyorsunuz. Tüp şeklinde yağdanlık. Evet, şu anda
Ya kazıklanıp da bu kadar sevinen birini görmedim.
ne ki niye?
Yani eminim.
Ha, arkadaşlar bu arada aklınızda olsun, olur da yolunuz Floransa'ya düşerse burada bir takım satıcılar var, tamam mı? Geliyorlar size işte bileklik vermeye çalışıyorlar.
Hani göster.
Önce bakın şuradaki gibi. Önce bedava diyorlar, tamam mı? İşte gel kolunda dene diyorlar. Sonra size denetiyorlar ve sonra sizden zorla parasını istiyorlar. Ve hani başka bir şey de kabul etmiyorlar. O yüzden genelde böyle yaşlı teyzeleri falan gidiyorlar. Onlar da kanıyor yazık. Alıyorlar falan. Tamamen kazıklanma üzerine yapılmış bir sistem. Venchi diye bir meşhur bir yerdeyiz. Şuradan şöyle bakın, çikolatalar akıyor falan yani. Bayağı güzel bir yer. Ve benim kocam da buradan dondurma aldı. Dondurma neli aşkım?
Parmesan.
Parmesanlı dondurma yani ilk defa duydum. Garip gerçekten. Dur deneyeceğim ben de. Hiç benlik değil.
Ya bunu sadece dondurma gurmeleri benim gibi anlar.
Bu arada Gökay'da böyle bir şey var. Mesela bir yere gidiyorsak ve böyle farklı bir lezzet varsa mutlaka onu alır ve dener.
Buradan bunu izleyecek arkadaşlarımıza söyleyeyim. Hani bir gün parmesanın konusu geçerse veya peynirin
Aynen, Gökay direkt şey yapacak.
konu belli.
Abi ben bugün İtalya'da bir şey yedim ya, parmesanlı dondurma yedim ya falan diye hemen ortama bir bilgi satacak.
Aynen öyle.
O yüzden sever böyle şeyleri. Şu anda şöyle arkamda görmüş olduğunuz yer boydan boya mağazalarla kaplı.
Neyse şeylere.
İngiltere ile kıyaslayacak olursak Sephora aynı, Fiyat olarak Kiko gerçekten bayağı ucuz. Çok güzel ürünler aldım. Üstüne bir de indirimin de indirimi oldu falan böyle. 30 euroya 5 parça falan aldım. O çok iyi bir alışveriş oldu.
Yani bunu alacağım ama gider Ankara'da site içinde. <laughs> Bak şu iyiymiş ama 275 bin euro. 100 bin euro da eve harcayacaksın.
Şimdi arkadaşımızın bir tavsiyesiyle pizzacıya geldik. Gusta Pizza diye bir yer burası. Köprünün diğer tarafında. Ama güzel görünüyor bayağı. Aşkım üstüne başına dikkat et. Bak bu sos var ya, çıkmaz da ha.
Dağ başında. <laughs>
Biraz tuzlu. Ama pesto soğan çok güzel. Ama ağır yani. İyi ki bir tane söylemişiz.
Floransa nerede?
Orada işte şurası arkada.
Arkamızda gözüküyor mu?
Şurada ha.
Ha, yorgunluktan.
<laughs> Konuşacak halim kalmadı artık. Michelangelo tepesine geldik ama en üste çıkamıyorum. <laughs> Yani çok yoruldum gerçekten. Ama burada da çok güzel görünüyor. Manzaramız gayet iyi yani.
Ben Michelangelo kaplumbağa abiyle buraya çıkmış.
<laughs>
İşte bu Floransa manzarası. Şu da benim manzaram.
Hangisi daha iyi?
Floransa.
<laughs>
<laughs> 1000 Floransa gelse bir Gamze etmez.
Aa. <laughs> Bugünün son durağına geldik. Karşımda görmüş olduğunuz beyefendinin doğum günü olduğu için onu da çok güzel bir yere rezervasyon yaptırmıştım. Oraya geldik şimdi. Siparişlerimizi verdik. Mekanın adını şuraya bir yere yazacağım.
Şu kamera artık benden gider.
<laughs> Burası ödüllü biftekleri olan bir yer. Eşim de bifteği çok sevdiği için, daha doğrusu kırmızı et yemeyi çok sevdiği için özellikle şey yaptım. Zaten Floransa kırmızı etiyle meşhurmuş aslında. Ben bunu bilmiyordum. Bakalım şimdi siparişlerimizi verdik. Gelmelerini bekliyoruz.
Rezervasyon.
Bu arada 7.30'a rezervasyon yaptırmıştım. Bir geldik ki kapıda bir sıra. Yani burası meğersem bayağı meşhur bir yermiş. Ben bu kadar olduğunu bilmiyordum. Sırayı ikiye ayırmışlar. Rezervasyon olanlar ve olmayanlar. Yani rezervasyonunuz varsa bile sıra bekliyorsunuz. Bir 10-15 dakika falan sıra bekledik. Yalan yok ama çok sinir oldum gerçekten. Hani bir de ben bunlara mail attım. Şey diyorum işte eşimin doğum günü, o yüzden bize işte güzel bir masa Şey yapabilir misiniz falan, yani güzel bir masa ayırır mısınız falan diye. Bunlar da işte döndüler. Evet, evet, ekibe iletiyoruz tabii falan. Yani öyle kafa.
Masa bulduğumuza sevindim.
Gerçekten şu an masa bulduğumuz için mutluyuz, öyle söyleyebilirim. Kocişimin siparişi geldi. Ama zaten mantar falan da söylemişti.
Onu değiştirdim.
Bu mu? Ha tamam. Ve bir de tabii ki patates. <laughs> Patates. Yani İtalyan restoranına geldik ve hala patates kızartması gerçekten. Of arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Yemeden size göstermek istedim. Şimdi hemen bunu deneyeceğim. Şuna da ketçap sıkıyormuşum şimdi. Gerçi burada hiç kimse umurunda bile olmaz da.
Bunlar neler görmüyor.
Aynen.
Günde buraya 10.000 kişi geliyordu yani.
Çok rahat geliyordur. Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar. Ben artık bunu bitiriyorum.